Hacamat yapıldığında hacamat mahalline sürülen kantaron yağı orucu bozar mı? Hanefi mezhebine göre bir şeyin orucu bozabilmesi için doğal yol denilen ağız, burun veya ön ve arka yoldan vücudun içerisine bir şeyin girmesi gerekir veya bunu zerk edilmesi gerekir. Böyle bir durum olmaz ise, yani vücudun dahili denilen menfezi, vücudun doğal yol denilen menfezi tabiilerden vücudun içerisine bir şey girmeyecek olur ise bu durumda orucun bozulma durumu söz konusu değildir. Sadece aşı ve klasik kaynaklar dönemimizde aşıya kaynak olan cafe ve amme denilen karın ve baş bölgesindeki açık yara, yani büyük ve açık yaralara sürülen kremler istisna edilmektedir. Yani söz gelimi diyelim kişinin karnında büyük bir açık yara var veya e, kafasında e, açık yara var. Onun içerisine krem sürüldüğü zaman da açık olduğundan dolayı içine sürüldüğü zaman bizatihi vücudun dahiline o krem sürülmüş olacak. Sadece bu durum istisna edilir. Bu durumun dışında menfezi tabii demiş olduğumuz ağız, burun, ön ve arka yol dışında vücudun herhangi bir yerinden bir şey girecek olursa orucun bozulma durumu söz konusu olmaz. Bugün günümüzdeki iğne de bu az önceki misalde karın ve baş bölgesindeki yaraya kıyas edilmektedir. Nasıl orada vücudun dahiline bir şey sürülüyorsa, şey vücudun dahiline, içerisine bir krem sürüldüğü zaman oruç bozuluyorsa, iğnede de aynı şekilde damar yoluyla vücudun dahiline bir şey zerk ediliyordur. Onun için orucun bozulma durumu söz konusu olacaktır. Ama bunlar dışında, yani bu şekilde açık ve büyük bir yara olma durumu olmaz ise veya iğne gibi bir durum söz konusu değilse, menfezi tabii denilen doğal yollar dışında vücudun içerisine bir şey gir, girmesi durumunda oruç bozulmayacaktır. Şimdi hacamat yapıldığı zaman da sürülen kantaron yağı da yine aynı şekilde değerlendirilecektir. E, hacamat yapıldığı zaman da derinin üzerine o jiletle veya bir takım şeylerle o darbeler vurulduğundan dolayı ve bu sürülen kantaron yağı da vücudun dahiline gidecek şekilde açık bir yaraya sürülmediğinden dolayı orucun bozulma gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Çünkü yara zaten açık bir yara değil, büyük bir yara değil. Sadece oraya ufak bir şekilde e, jilet vuruluyordur. Bunun üzerinden emilen şey de gözeneklerle veya kılcal damarlar vasıtasıyla e, emiliyordur. Hanefi mezhebinde de deri üzerinden emilen zeytinyağı, krem, bunlar gibisi orucu bozmayacağından dolayı aynı şekilde de hacamat yarasına süren, sürülen kantaron yağının da orucu bozma gibi bir durum söz konusu değildir. Bu hususta Ramazan orucu veya sünnet oruç veya kaza oruçları arasında herhangi bir fark da bulunmamaktadır. Onun için gerek e, Ramazan ayında gerek Ramazan ayı sonrasında e, kişinin oruçluyken hacamat yaptırması durumunda e, şey o hacamat bölgesine kantaron yağı sürdürmesinde fıkhi açıdan herhangi bir problem veya herhangi bir sıkıntı bulunmamaktadır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.